Havanın geç de olsa soğumasıyla kombileri de kullanmaya başladık. Peki doğalgaz faturasının bedelini nasıl düşürebiliriz? İşte bunun için bilmemiz gereken püf noktaları var.
yüzde beş ila onluk tasarruf sağlama imkanınız oluşacaktır. Daha fazla sıcaklığı hissetmeye başlarsınız.
Son günlerde sıcaklığın düşmesiyle birlikte hava epey soğudu. Artık kış geldi diyebiliriz. Evlerimizde petekler de yanmaya başladı. Peki biz doğalgazı nasıl tasarruflu kullanabiliriz? Doğalgaz faturasını nasıl düşük tutabiliriz? İşte bu soruların yanıtlarını aradık.
En büyük tasarruf yalıtımda.
Bakın elimizde yalıtım malzemeleri var. Bu malzemeleri evimizde kullandığımız takdirde yüzde on ila yüzde yirmi arasında bir tasarruf sağlayabiliyoruz. Peki bu yalıtım malzemelerini nasıl kullanmamız gerekiyor? Ne gibi faydaları var? İşte yanıtları.
Peteğinizin e, duvar tarafına giden ısıyı evin içine yansıtacak biçimde nalburdan çok rahat bulabileceğimiz yalıtım malzemelerini petekle duvar arasına koyduğumuz zaman işte bu sizin enerji kaybınızı önler. Yalıtımsız binanın her peteğin arkasına bunu koyarsanız yüzde beş ila onluk tasarruf sağlama imkanınız oluşacaktır. Tabii bu bir ısı yayıcı kalorifer petekleri. Isı yaymasını sağlamamız lazım. Üstünü kapatmayacağız. Önünü ahşap görsel bir şeyle kapatmayacağız. Perdeyle kapatmayacağız ya da bu görselde olduğu gibi koltuklarımızla önünü kapatmayacağız. Tam tersine rahat olmasını sağlayacağız. Siz peteğin üstüne su doldurup, eskiden zaten annelerimiz, ninelerimiz bunu yapardı. Eğer bunu peteğin üstüne koyarsanız odanın içini nemlendirirsiniz. Daha fazla sıcaklığı hissetmeye başlarsınız. Nalburlardan pencere kenarlarına, kapı kenarlarına genişliği fark eden, burada ince bir tanesini görüyoruz. Böyle nalburdan alacağımız basit bir malzemeyle penceredeki kayıpları, ısı kayıplarını, kapılardaki ısı kayıplarını engelleyecek bir yalıtım da yaparsak yüzde beşe yakın buradan da tasarruf sağlama imkanımız var. Bir de sıcak su kullanımında tasarruf var. Ona da bir örnek göstereceğim. Özellikle tasarruflu duş başlıklarımız. Bir insan duşta yüz elli litre normalde sıcak su tüketiyor. Tasarruflu duş başlıklarıyla, bunların büyükleriyle yetmiş beş litreye kadar bunu indirebilirsiniz. beş kişilik bir aile doğal gazdan tasarruf eder yarı yarıya düşürdüğü için. Bu da aylık yirmi ila otuz metreküp doğal gaz tasarrufuna varabilir. E, peteklerin bakımı, kombilerin bakımı tabii ki önemli. Bakımla yüzde üç ila beşlik tasarruflar sağlanabilir. Tüm bu yalıtım, uyguladığımız tüm sistemlerle yüzde on ila yirmi gibi bir doğal gaz tasarrufu sağlamamız lazım.